Merhaba arkadaşlar. UmiKids Makyaj kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımız var yanımızda. Nil. Nil'e bugün Draculaura'nın makyajını yapacağız. Nil kendi seçti. Draculaura olmak istiyorum dedi. Daha önce biliyorsunuz Draculaura'nın göz makyajını yapmıştık. Bugün Nil'i tamamen Draculaura yapacağız. Heyecanlı mısın Nil?
Evet.
Hadi bakalım. İyi misin Nil'ciğim? Devam ediyoruz. Şimdi kaşlarını boyayacağım. Minicik. Sen Draculaura'yı mı çok seviyorsun?
Evet.
Onu çok istedin. Başka hangilerini seviyorsun? Yani Monster High'ları mı çok seviyorsun?
Ever After'ı da Master'ı da çok seviyorum.
Peki sevdiklerinin şeyi var mı? En çok şunu seviyorum diyebileceğim bir bebek. <laughs>
Adlarını çok bilmiyorum. Onun için söyleyemem.
Tamam. Şöyle bir pembemiz var.
Bu doğum lekesi.
Öyleymiş. Ne güzel değil mi kalp?
Evet.
Bu Draculaura'nın başka neyi var? Özelliklerini biliyor musun?
Hayır. Ha, yarasaya dönüşebiliyor.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyor peki yarasaya dönüşüp bu?
Uçabiliyor.
Ne yapıyor? Arkadaşlarına yardım mı ediyor?
Hayır. Arkadaşları yok ki. O bir vampir.
Yok mu? Evet, vampir dişlerini de yapacağız Nil. İki tane beyaz dişin olacak.
Aa.
Korkunç mu olacağım? Sevimli mi olacağım? Dur bakalım.
Ama bebeğimiz de sevimli gösteriyor.
Sevimli değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Çok sevimli.
Sen daha sevimli olacaksın.
Evet.
Kalbimizi de yaptık. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Yüzünü bespembe yapacağım. Ay, pembe Nil olacaksın. Pembe Nil.
Nilcim, geldik dudaklara.
Ay. En sevdiğim bölüm.
Ay. Kırmızı yapacağız.
Ah.
Evet, herhalde ilk defa kırmızı dudakların olacak. Hı?
Hı hı.
İlk defa ama.
Evet, ilk defa.
Annen izin verdi değil mi?
Evet.
Tamam. Annelerden izin almadan süremiyoruz. Şimdi üst dudağı süreceğiz. Senin makyaj malzemelerin var mı evde?
Farım var, onlar da bitti.
Ama çocuk malzemeleri değil mi?
Hı hı.
Sizin yüzünüze göre olanlar. Annelerin makyaj malzemesini kullanmıyoruz herhalde. Kullanıyor muyuz?
Evde genelde makyaj sürmüyorum çünkü
Yok değil mi? Nerede sürüyorsun?
ilk defa sürüyorum.
Heh, bu daha iyi. Bu süper. Şimdi sıra neye geldi? Dişlere. Dişlerden sonra zaten bitiyor. Çok az kaldı.
Biliyorum. Sonra saçlarımı takacağız.
Sonra saçları takacağız. Sonra draculaura olacağız.
Tabii pembe püskülleri de unutmayalım.
Tabii onları unutmayalım.
Bakın saçlarında pembeler var.
Şöyle bir al bakalım Draculara'yı. Aramıza alalım. Hoş geldin Draculaura. <laughs> İkizin geliyor Draculaura. İkiz olacaksınız. Ha, dur. Bitsin de karşılaşın bakalım. Nilcim şimdi de
Kirpikler.
evet kirpikleri böyle çizgi olarak yapacağız ama. Kirpik takmayacağız.
Tamam.
Kirpik takmayacağız. Rimel de sürmeyeceğiz.
Bu rimel mi?
Şöyle evet o rimel zor çıkartırız diye sürmeyelim dedim ama.
Rimel sürsek bir şey olur mu? Bence de.
Değil mi? Şöyle kapalı tut gözlerini.
Evet. Nilcim, bitti makyajımız. Nasıl?
Çok güzel oldu.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Beğendin değil mi?
Hı hı.
Ha. Draculaura'yı da çağıralım mı aramıza? Çağır bakalım sen Draculaura'yı.
Evet. Draculaura.
Ay. Ah! İnanamıyorum. Sen benim ikiz kardeşim misin yoksa?
Evet.
Aa, İnanmıyorum. Ah, gel sarılalım o zaman. İkiz kardeşler kavuştu. Süper. Al bakalım Draculaura'yı da. Ne yapacaksınız birlikte şimdi?
Oyun oynayacağız.
Oyun. Merakla bekliyorum ne oynayacağınızı. Yine gelir misin UmiKids'e?
Evet.
Tamam. Başka makyajlar yaparız bu sefer, tamam mı?
Tamam.
Biz planlayalım. Sonra size söyleriz ne makyajı yapacağımızı, olur mu? Görüşmek üzere. Bay bay diyelim bakalım.
UmiKids kanalına abone olun.